Evet arkadaşlar, yarın balığa gideceğiz. Bir levrek takımı hazırlayacağız. Nasıl hazırlanıyor bir göstereyim. Şöyle 5 milimlik makinamız var. Bir kamışımız var 3 metre. Misinamız 0.35'lik florokarbon arkadaşlar. Makineden iğnenin ucuna kadar florokarbon kullanıyorum. Tavsiye ederim. Güzeldir arkadaşlar. Evet. Bunun için ne gerekli? Bir tane iğnemiz var. Bir siyah izmariti, bir 60 gram üzeri kurşunumuz var. İğnemiz 2.0 nikel karbon arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? 2.0 nikel karbon. Büyük veya küçük olabilir. Çok da önemli değil. Evet, nasıl bağlandığını bir gösterelim. Arkadaşlar önce kurşunu geçiriyoruz. Şu şekilde. İlk önce kurşunu geçirin. Bu şekilde. Gezleme olacak. Kesinlikle bağlamıyoruz. Ondan sonra iğneyi alıyoruz. Şu ön kısmı 10-15 santim şöyle ikiye katlayın. Şu şekilde. İğneyi koyun. 3 veya 4 tur üzerine şu boş olan kısmı katlayın. Sarın yani. Evet. Sonra şu boş uç kısmı iğnenin oradaki delikten tekrar geçirin. Bu şekilde. Yavaş yavaş çekin. Hafiften sıkın. Tamamdır arkadaşlar. İğnemizi bağladık. Şimdi gelelim önemli kısma. Siyah izmaritini bağlayacağız. Arkadaşlar bir düğüm göstereceğim. Bunu unutmayın. Şöyle bir ipimiz var kalın. Bunu göstermelik yapıyorum. Şu taraf kamıştan gelen kısım olursun. Bu düğümü mutlaka buranın siyah izmaritinin nasıl takıldığını gösteriyorum. Şu şekilde şöyle katlıyorsunuz. Şöyle tutun. Şurası kamıştan gelen kısım. Mutlaka oraya geçirin. Şöyle parmağınızı sokun. Kamıştan gelen kısmı şöyle geçirin. Şöyle bir düğüm olacak. Araya şöyle izmariti koyuyorsunuz. Bıçağı koyuyorum ama göstermelik. Sıktığınız zaman bu şekilde izmarit orada kalacak. Şimdi onu da göstereyim. Evet, şimdi izmariti bağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar iğneden bir 30-40 santim kadar şöyle ileride. O yaptığım düğümün aynısını burada da yapıyorum. Şöyle katlıyorum. Görebildiniz mi? Elimi sokuyorum. Kamıştan gelen kısmı geçirin mutlaka. Çekin. Bu şekilde sıkın. İzmariti alın. Araya koyun. Hafiften çektirin. Bu şekilde görebildiniz mi? Evet. Takım hazır arkadaşlar. Herkese bol bol avlar dilerim. Bol trofili avlar dilerim. Evet, yarın bir şansımızı deneyeceğiz. Bakalım var mı yok mu? Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Mersin'e selamlar. Şu an öğleden sonra saat 3 gibi. Balığa geldik. Canlı yakalayıp götürüp atacağım akşam suyunu. Şuralardan canlı yakalayabilirsem ama su çok düşük.
Çok düşük su. Su güzel arkadaşlar. Berrak ve güzel yani, net. İlk defa denizi bu sene bu kadar güzel gördüm yani. Bir yağmur çamurdan sonra. Evet, oradan at arkadaşlar var. Bol şanslar. Evet arkadaşlar, biz de şurada bir yerden bakacağız artık. Başlayacağız. Haydi bakalım. Geç kalmayalım. Evet arkadaşlar, şöyle baktım su çok düşük. Atılacak gibi değil. Karşıda düşük. Buradan karşıya geçeceğim. Kayaların üzerinden şöyle köşeye doğru atacağım. Oralarda bir şeyler parlıyor. Bakalım var mı yok mu, vuracaklar mı? Burayı bir deneyeceğim. Ama önce karşıya geçmem lazım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, kayaların üzerine çıktım. Su düşük diye. Şuraya atacağım ön tarafa hemen. Takımımızı çıkarttık arkadaşlar. 25'lik misina. Kıbrıs takımı 10 iğneli, iğnelerimiz 8 numara. Her zaman gösteriyoruz zaten. Şöyle bir ekmek alalım küçük. Mantarın etrafına koyalım. Ekmeği saralım. İğne de ekmeğin etrafına saralım. Arkadaşlar iğneleri bir sağ bir sol yapmayın. Bir uçtan diğer bir uca sarın. Dolaşmasın. Sonra iğneyi ortaya bir yere sapla. Yatan iğneler varsa ellerinizle düzeltin. Atmaya hazırız. Biraz ıslatayım. Şöyle kayaların dibine atacağım arkadaşlar. Ben şöyle oturayım bekleyeyim. Evet, kefal var oralarda gözüküyor. Parlıyor zaten. Vurmasını bekleyeceğiz. Vurursak alırız. Hadi bakalım. Evet, küçük küçük bir iki vuruş yapıyor. Biraz sonra çok güzel vururlar arkadaşlar. Evet, aldık galiba bir tane arkadaşlar, geliyor bakalım. Açmazsa geliyor. Evet. Evet, aldık arkadaşlar, bir tane güzel aldık. Devamı gelsin. Hadi bunu bir atalım. Evet, güzel bir kefal. Canlı için. Evet, vuruyor arkadaşlar. Aldı galiba. Bakacağız. Bir şeyler geliyor ama. Evet, bir tane daha aldık arkadaşlar. Oo, arkadaşlar bu daha önce yakalanmış galiba. Bir darbesi var. Sırttan yaralı. Evet. Bu da ikincisi arkadaşlar. Bunu bidona atalım. Evet, öbür balık ters dönüyor. Niye öyle dönüyor? Bakacağız birazdan. İki tane yakaladık. Haydi bakalım av yerine. Evet, sularını değiştirince biraz kendilerine geldiler. Taze su iyidir. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, takım bir tane hızlıca gösterelim. 3 metre kamışımız var. 5000'lik makinam. 0.35'lik misinamız var. 60 gram üzeri bir kurşunumuz var. Gezerli. Ön tarafta siyah izmariti. İzmaritimi 30-40 santim kadar ileride. Şöyle bir iğnemiz var. 2.0 nikel karbon arkadaşlar. Canlı nasıl takılıyor bir de canlı gösterelim.
Evet, canlımız burada. Bir tanesini alalım. Evet, kefalimiz var. 10 santim civarı. Fazla hatta. Evet, iğne alıyoruz. Kuyruğun orada arka taraftan kaba etinden takıyoruz. Çıkartıyoruz. Sırt yüzgeci var şurada, görebiliyor musunuz? Hemen ön tarafında. Hafif etten arkadaşlar, derinden takmayın. Şu şekilde iğnenin ucu kuyruğu görsün. Haydi bakalım atarım. Atarken abanmayın. Balık yırtılır düşer. Yumuşak atın ya. 5-10 metre için yeterlidir arkadaşlar. Çok ileri atmaya gerek yok. Avcı balık onu her yerde bulur. Evet, 10 metre kadar var yok attık arkadaşlar. Kalabalığı da yapalım. Evet. Evet, ilk balığımızı attık. Şimdi ikinciyi de atalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu da iki takım göstermeye gerek yok. Aynısı. Balığımızı takıp atacağız. Evet, bu küçük balık. Evet, balığı taktık. Haydi bakalım. Evet, güzel attık arkadaşlar. Evet, iki tane balığı attık. Artık bekleyeceğiz. Sezai Ustam da gelirse yemli deneyeceğiz. Haydi bakalım. Beklemeye devam. Çekeyim mi? Çekeyim mi? Ustam aldı, bir tane geliyor dedi. Fena değil arkadaşlar. Güzel kamışı yatırıyor. Ustam yemli atıyor Mehmet kardeşim. Evet, güzel kafa yapıyor. Fena değil. Halen geliyor. Ama güzel geliyor. Fena değil yani geliş. Vallahi göremedim. Gelse kıyıya yakın bir yere. Ya bir yaklaştı ama. Lan nereden geliyor? Kıbrıs'tan mı geliyor bu? Bayağı uzak atmışız ha.
Vay be. Tabii.
Evet, yaklaştı, dalganın dibinde bir yerde. Dalganın dibinde bir yerde. Oo, bayağı güzel o. Bilir. İnşallah. Orasını ölçelim, ona kadar gelecek ya. Bir karıştan büyük. Devamı gelsin, ne diyelim. Haydi bakalım.
Bayağı bir yutmuş.
Geçen arkadaş aldı bu.
Evet arkadaşlar, hava bulutlandı biraz. Kapandı. Bir saattir bekliyorum, bir şey yok. Ama bekleme devam. Bu suda alırım yani. Kaçmaması lazım. Su çok güzel. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama umutluyum. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu oynamaya başladı. Buna basacak galiba. Basıyor. Evet. İşe vurdu. Haydi. Bir daha. Evet, evet, evet. Vuruyor, vuruyor. Haydi. Haydi bir daha bas. Evet, bunun üzerinde arkadaşlar. Oynuyor bir şeyler. Ben yutmasını istiyorum iyice. Evet, bir daha vurdu. Hadi oğlum bas şuna sağlam ya. Evet, üzerinde. Halen üzerinde. Birazdan basar bu arkadaşlar. Bekliyorum. Bekliyorum. Arkadaşlar vuruyor ona. Oynadı. Hadi bir daha bas. Evet. Evet. Bas bas bas. Evet, Allah galiba arkadaşlar. Biraz bakacağım ona. Oynama yapıyor. Bir şeyler aldı galiba. Bir şeyler aldı ama ne aldı anlayamadım. Geliyor bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dalga dibine yaklaştı. Dalga dibine yaklaştı. Gel bakalım, gel bakalım. Oo, güzel kafa yapıyor, fena değil. Burada öyle geliyor. Çıkınca bakarız arkadaşlar. Hadi bakalım gel. Neredesin sen ya? Göremiyorum seni. Oo, güzel basıyor, güzel basıyor, güzel basıyor, güzel basıyor. Güzel basıyor. Güzel basıyor, güzel basıyor, güzel basıyor. Güzel basıyor. Reklam, gel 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 gel. Ey. Evet arkadaşlar. Kamışımızı şöyle koyalım. Şöyle bir balık aldık yani. Evet, güzel bir levrek. Evet, şöyle bir ölçeyim ne kadar geliyor. Bir karış, iki karış, 4-5 parmak, yani 50 santim bir balık. Evet, attığımız balık burada. O da daha canlı. Çıkartırsam bir daha atacağım. Bayağı güzel yutmuş.
Eyvallah abi, sağ ol.
Nasıl?
Vallahi kötü yutmuş ya.
Oy.
Ah. Arkadaşlar balığı bir daha atacağım. Hafif canlı yaşıyor. Belki ikinci alırım, belki almam bilmiyorum ama şansımızı deneyeceğiz. Evet. Ayarını yaptık. Kalamayı açalım, bekleyelim bakalım. Evet, sıra ikinci de haydi. Evet arkadaşlar şöyle harika bir balık aldık yani. Biraz göstereyim. Çok güzel bir balık. Devamı gelsin, ne diyelim. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandıracağız. Ben gideceğim artık. Balığımı da aldım zaten. Merayı bir daha gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir yerimiz var güzel, kumsal. Martı Otel sahiliyle geçiyor burası. Şu ileride kumsal kafe var. İlerisi büyük binanın olduğu yer, bu taraf burun olan yer Kandak Deresi. Şuradan bir yerden giriş var zaten. Araçtan giriyorsunuz. Evet, burası da Martı Oteli. Unutmayın, Martı Oteli. Evet, tuttuğumuz balık nerede? Tuttuğumuz levreğimiz burada. Paşa çok güzel vallahi. Kaç karış? Bir karış. İki karış. 3-4 parmak daha var arkadaşlar. 50 santim civarı. Üzeri de ben civarı diyorum. 1,5 kilo kadar bir balığımız var. Evet arkadaşlar, merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın, cevaplarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.